Sizinle uzun araba yapma göstereceğim. Şimdi tekerlekleri böyle koyduk. Bunları böyle yapalım arkadaşlar. Sonra ise bunu şurada örnek var, bakayım mı, nerede o? Hı, burada. Şimdi arkadaşlar, bunları böyle yapıyoruz. Böyle. Böyle yapacağız arkadaşlar. Sonra bunu böyle yapacağız. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bu videoları daha çok beğenip kanala abone olup zil tuşuna basarsanız bu videolar daha çok gelir arkadaşlar. Bay bay.